Lan muhabbet ede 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 gitti. Sivas'ta bir de adam ha. Ramada Otel var ya Bülent abi.
Hı hı.
Oradan dedi yani dedi ben dedi Şişli Camisi'ne doğru gideceğim dedi. Ben dedim Feriköy'e gideceğim. Ben dedim amcasını karşıya geçireyim, bundan sonra sen direkt gidersin dedim. Karşıya geçirdim abi. Ondan sonra orada metronun yürüyen merdivenleri var ya. Ben dedim ki amca dedim Beyazlı'ya götüreyim seni dedim, tamam mı? Yok ya dedi, sen dedi git dedi. Ben dedi giderim dedi. Ondan sonra abi ben tamam amca dedim, bıraktım. Bu tık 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 şey derken metronun yürüyen merdivenin tersine gitti. Lan hemen öyle tık tık ayağı bir takıldı, düşer gibi oldu. Ben ama 5 adım attım, hemen geri döndüm ben. Hemen gittim kolundan tuttum. Ya adam başlamış küfür etmeye bana. Şerefsizin bir tanesi getirdi beni buraya bıraktı, bilmem ne yaptı, bilmem ne etti. Lan arkadaş, adamı kolundan tuttum ama ben baktım bana küfür ettiğini 3-5 adım ileri götürünce anladım, tamam mı? Hiç konuşmadım zaten. Gittim amca dedim yanlış yolda tarafa gidiyorum dedim. Düşeceğim dedim. Adam dedi şerefsizin bir tanesi dedi getirdi beni buraya bıraktı, bilmem ne yaptı, bilmem ne etti. Tabii moralim bozuldu adam öyle deyince abi. Biraz ileri götürdüm. Hiçbir şey de demedim. Allah Allah işini rast getirsin dedim. Çektim. Ya adam öyle yaptı işte. Keyfim kaçtı ama çok kaçtı. Ondan sonra he?
Niçin?